Merhaba değerli izleyenler. Manzaramızı görüyorsunuz. Leb-i Derya deniz manzaralı sonsuzluk havuzu bulunan harika bir villanın yapım aşamasındayız şu an değerli izleyenler. Müstakil otoparkı, müstakil havuzu ve 326 metrekare üzerine kurulu 3+1 ebeveyn banyolu. Şöyle Çağatay dış cephesini göster müşterilerimize. Şu an yapım aşamasında değerli izleyenler, yapım aşamasında olduğunu zaten görüyorsunuz. Tekrardan manzaramızı göster Çağatay müşterilerimize. Sonsuzluk havuzu bulunan 3+1 ebeveyn banyolu, müstakil otoparklı, alt tarafta değerli izleyenler otopark alanımız olacak. Bu ön taraf komple açılacak ve çok güzel, çok rahat bir otopark alanımız olacak. Değerli izleyenler, Akbük'teki bu full artı full deniz manzaralı 3+1 villamızın bu yapım aşamasındaki halini size tanıtacağız. Çünkü fiyatı şu an bu bölgenin en uygun fiyatı. Haziran ayına kesin teslim var değerli izleyenler. Hemen devam ettiğimiz takdirde villamızın şu anki güncel fiyatı 500 bin euro. 500 bin eurodan pazarlığımız mevcuttur. Hemen alt katımız açık mutfak salon. Değerli izleyenler, açık mutfak salonumuzdan havuzumuz ve deniz manzaramız videonun başında da gördüğünüz gibi oldukça harika bir konum. Değerli izleyenler, insan burada yaşlanmaz diyelim. Süper bir konumdayız. Burası açık mutfak salonumuz. Açık mutfak salonumuz tabii ki bunların hepsi Haziran'da daha şık, daha lüks olacak. Şu an inşaat aşamasındaki aşamayı çekiyoruz biz size. Gördüğünüz gibi bütün tesisat borularımız klima için, doğalgaz için hepsi çekilmiş. Otomatik panjur olacak değerli izleyenler villamız. Açık mutfak salonumuz böyle bu alan değerli izleyenler. Mutfak alanımız böyle burası olacak. Oldukça yeterli bir metrekareye sahip. Yine burada da merdiven altı olarak kullanabileceğiniz bir WC'miz bulunuyor değerli izleyenler. Hemen devam ettiğimiz takdirde Çağatay size buradan şuradaki bahçe alanı göstersin. Arka tarafta da güzel bir bahçemiz var. Onu da videonun sonlarına doğru çekeceğiz. Hemen bu alanda gördükten sonra üst katımızdaki 3 adet yatak odası ve 2 adet WC banyomuzu gezeceğiz. Yatak odalarımızın bir tanesi ebeveyn banyolu. Değerli izleyenler, üst katımıza çıktık. Üst katımıza çıkarken hemen solumuzda küçük bir balkonumuz mevcut ve hemen buradan ebeveyn banyolu yatak odamızdan başlayalım. Ebeveyn banyolu yatak odamızın kapısı burada. Hemen sağ tarafımızda ebeveyn banyosu olacak. Bütün giderleri, her şey takıldı. Kaba işçiliği bitti. İnce işçilik başlandı değerli izleyenler. Haziran ayına teslim. Hemen buradan Akbük manzarasını gösterelim Çağatay müşterilerimize ve deniz manzaramızı gösterelim. Burası ana yatak odamız değerli izleyenler. Ebeveyn banyolu. Görmüş olduğunuz gibi alt taraf komple çam koru. Hemen sağ tarafımız Akbük, karşımız Fevzi Paşa, sol tarafımız ise Didim Altınkum değerli izleyenler. Oldukça geniş ve ferah bir konumdayız.
Bu villa şu an bu bölgenin en uygun villası. Haziran ayına teslim. Her şey noter tasdikli olacak. Oldukça keyifli bir vakit geçirebileceğiniz bir villa. Hemen burada burası ana WC banyomuz olacak. Ana WC banyomuz. Yine burada havalandırma için penceremiz, her şeyimiz takılı. Hemen arka cephedeki yatak odasına geçiş yapalım. Bu yatak odamıza değerli izleyenler komple kaba işçiliği bitti. Her şey ince işçilik kaldı. Hemen sol taraftan Çağatay klima gider borularını göster değerli izleyenlerimize. Klima için evinizin sağını solunu delmeye gerek yok. Bütün tesisat, bütün ana hatlarımız çekilmiş durumda. Sadece ince işçilik kaldı. Buradan arka taraftaki bahçe alanını da gösterelim. Alt katımızdaki açık mutfak salonumuzdan arka taraftaki buradan doğu cepheli bahçemiz ve ön taraftaki batı cepheli bahçemiz oldukça güzel bir konuma ve nezihe sahip değerli izleyenler. Hemen buradan son yatak odamıza geçiş yapalım. Buradaki sonuncu, üçüncü yatak odamız yine bu da Leb-i Derya deniz manzaralı. Oldukça harika. Bütün tesisat giderleri hepsi çekilmiş. Buradan hem havuz hem otopark alanımızı kontrol edebilecek ve yine görmüş olduğunuz gibi Akbük Liman bile buradan harika bir şekilde gözüküyor. Yani villamız harika bir konumda. Harika bir konumda, harika bir konumda. Sürekli harika diyorum. Gerçekten harika bir konumda. Şu an kısaca hemen şu açıdan 3 katımıza çıktık. 3 yatak odamızı tekrardan baştan görelim ve fiyat bilgimizi verelim. Dilerseniz böyle hemen geçiş yapalım. Villamızın geriye kalan özelliklerinden bahsedelim ve son olarak tekrar fiyatını söyleyelim. Villamız Akbük bölgesinde 326 metrekare üzerine kurulu değerli izleyenler. Tam müstakil, tam müstakil otopark, tam müstakil havuz, bahçeli, otomatik panjurlu 3+1 ebeveyn banyolu değerli izleyenler ve Leb-i Derya deniz manzarasıyla birlikte 500 bin Euro'dan pazarlığımız mevcuttur. Şu anki fiyatı 500 bin Euro. Hazirana kadar teslim olacak değerli izleyenler. Hazirana kadar artış olur, iniş olur. İniş katiyen bu bölgede olmaz. Daha çok fiyatlar artar ama şu an bu bölgenin en uygun sıfır villası. Detaylar için alttaki yazan numaralardan bizi arayıp kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler, iyi günler.